Bugün yedi Ağustos iki bin yirmi bir. Kısa Dalga olarak güzel bir gün dileriz. Ben Demet Bilge Erkasap. Gündemin önemli başlıklarından derleyerek hazırladığımız Kısa Dalga Bülten başlıyor. Orman yangınları dün onuncu günü geride bıraktı. Manavgat, Marmaris, Gündoğmuş yangınları dün itibariyle kontrol altına alındı. Yangınlarda binlerce hektar alan yok oldu. Muğla Büyükşehir Belediyesi yangında tahmini olarak altmış iki bin iki yüz on üç hektar alanın yandığını açıkladı. Marmaris'te ise on üç bin hektar alanın yandığı belirtiliyor. Manavgat'ta ise yetkililer küle dönen orman alanı miktarının on bin hektarın üzerinde olduğunu belirtti. Bodrum Belediye Başkanı Ahmet Aras da on bin futbol sahası büyüklüğünde alan maalesef yandı diye konuştu. Akdeniz coğrafyası ve Türkiye önceki yıllara oranla sert bir yangın dönemi geçiriyor. iki bin sekiz iki bin yirmi döneminde bir Ocak beş Ağustos arasında yanan alan ortalaması on yedi bin beş yüz yetmiş sekiz hektar iken bu yıl aynı dönemde yüz elli yedi bin dört yüz seksen iki hektar alan yandı. Buna göre son yangınlarla bu yıl içinde yanan alan büyüklüğü ortalamanın yaklaşık dokuz katına çıktı. Orman yangınları ile ilgili dün açıklama yapan Cumhurbaşkanı Erdoğan, yangın mahalline bundan sonra görevli olmayanların alınmayacağını açıkladı. Erdoğan, iki yüz elli iki milyon fidanın yıl bitmeden dikileceğini söyledi. Türkiye'yi fakir fukara göstermek için Help Turkey diye bir kampanya başlattılar diyen Erdoğan, biz güçlüyüz. Nitekim fazla dayanamadılar, kısa sürede Help Turkey'yi çektiler dedi. Halk T V'de önceki akşam Gökmen Karadağ'ın sunduğu gazeteciler İsmail Saymaz, Murat Ağırel, Marmaris Belediye Başkanı Mehmet Oktay ve Avukat Salim Şen'in katıldığı canlı yayına saldırı düzenlendi. Gözaltına alınan Mert Topaloğlu, Bilal Topaloğlu, Şehmuz Urabe, Sertan Yüce ve Fatih Çoban ise serbest bırakıldı. Basın meslek örgütleri saldırıya tepki gösterirken Halk T V yayın yönetmeni Suat Toktaş, organize bir saldırı olduğunu biliyoruz dedi. Pandemi döneminde eğitimdeki belirsizlik nedeniyle sert eleştirilerin hedefi haline gelen ve bir süredir istifa edeceği konuşulan Bakan Ziya Selçuk görevinden ayrıldı. Yerine yardımcısı Mahmut Özer atandı. Devir teslim töreninde konuşan yeni Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer, Eylül'de okulları açmak için ne gerekiyorsa yapacağız. Okulları kapalı tutmak gibi bir lüksümüz yoktur dedi. C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, S S K Genel Müdürlüğü dönemine ilişkin Batı Çalışma Grubu tarafından yapıldığı iddia edilen fişlemelerin Başbakanlık arşivinde tutulması ve bunların kapatılan Bugün gazetesine sızdırılmasına ilişkin yürüttüğü hukuk mücadelesini on üç yıl sonra kazandı. Danıştay, Cumhurbaşkanlığı'nın Kılıçdaroğlu'na tazminat ödemesi gerektiğine hükmetti. Cumhurbaşkanlığı'nın yaptığı karar düzeltme talebi de reddedildi.
Türkiye'de iki bin bir yılının ilk altı aylık diliminde yüz yetmiş iki bin yetmiş dört trafik kazası meydana geldi. Ajans Press tarafından yapılan açıklamaya göre ülke genelinde yaşanan trafik kazalarında dokuz yüz kırk beş kişi olay yerinde yaşamını yitirirken yüz dört bin beş yüz altmış yedi kişi ise yaralandı. Tokyo Olimpiyatlarında yarışan milli güreşçi Taha Akgül yüz yirmi beş kiloda serbest stilde bronz madalya kazandı. Karateci Ali Sofuoğlu da bronz madalyanın sahibi oldu. Bültenimize Covid on dokuz haberleriyle devam ediyoruz. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'nın verdiği bilgilere göre bugüne kadar yetmiş beş milyon doz aşı yapıldı. Koca, çift doz aşısını yaptıranların sayısının yeterli olmadığını belirtirken, ilk dozu erteleyen kişi sayısının da yirmi milyon beş yüz yetmiş bin olduğunu açıkladı. Risk haritasında en çok vaka görülen iller arasında dokuzuncu sırada yer alan Rize'de ilave Covid on dokuz servisleri açılmaya başlandı. Günde iki bin vaka görülen Diyarbakır'da da durumun iç açıcı olmadığını söyleyen Türk Tabipleri Birliği Merkez Konseyi üyesi Halis Yerlikaya, Covid on dokuz hizmeti veren hastanelerin yoğun bakım ünitelerinin dolduğunu söyledi. Ankara Eğitim ve Araştırma Hastanesi Covid on dokuz yoğun bakım ünitesi sorumlusu Profesör Doktor Ayşe Özcan, yoğun bakıma yatan genç hastaların yüzde yüzünün aşısız olduğunu belirtti. Birlik Sağlık Sen Genel Başkanı Ahmet Doğruyol, vaka artışına baktığımızda kötü ve hızlı bir şekilde ilerliyoruz. Önümüzdeki süreçte bir kapanma gelebilir gibi görünüyor dedi. A B D merkezli haber kuruluşu C N N, aşı olmadan ofise gelen üç çalışanını şirket politikalarını ihlal ettikleri gerekçesiyle işten çıkardı. Fransa Anayasa Konseyi, Covid aşılarının fiilen zorunlu hale getirilmesini öngören yasaya onay verdi. Sırada ekonomi haberleri var. Merkez Bankası anketine göre yıl sonu tüketici enflasyonu beklentisi yüzde on beş nokta altmış dörtten yüzde on altı nokta otuza çıktı. Dolar tahmini sekiz nokta doksan dört olurken önceki ankette bu oran sekiz nokta doksan dokuzdu. Hazine ve Maliye Bakanlığı orman yangınından etkilenen bölgelerde mücbir sebep hali ilan etti. Buna göre mükelleflerin vergi ödemeleri ertelendi. İstanbul'da on dokuz litrelik damacana suya son bir buçuk ayda beş kez zam geldi. Üst üste gelen zamlar tüketicilerin tepkisini çekti. Bayiler ise geçen yıl tanesini on sekiz liraya aldıkları damacanaları artık elli iki liraya aldıklarını belirterek bu artışın su fiyatlarına yansıdığını söyledi. Alman Bilişim Kuruluşu Bitkom'un anketine göre iki bin yirmi iki bin yirmi bir yıllarında Almanya'daki her on şirketten dokuzu siber saldırıdan mağdur oldu. Bu saldırılar sonucu yıllık toplam zararın iki yüz yirmi üç milyar euro olduğu tahmin ediliyor.
Dış politika ve dünyadan gelişmelerle devam ediyoruz. İran'ın yeni Cumhurbaşkanı İbrahim Reisi mecliste düzenlenen törende yemin ederek görevine başladı. Reisi, İran'a karşı uygulanan yaptırımların kaldırılacağı vaadinde bulundu. İklim bilimciler Atlantik'te okyanus akımlarının durma noktasına geldiğine dair bulgular tespit etti. Akıntıların zayıflamasıyla Kuzey Yarımküre'nin soğuyacağı, Avrupa ve Kuzey Amerika'da yağışların azalacağı kaydedildi. Okyanus akımları değişir ve devir dolaşım sistemi çökerse bu iklim değişini daha da tetikleyecek ve ciddi sonuçları olacak. A B D Başkanı Joe Biden, iki bin otuza kadar ülkede satılan otomobillerin yüzde ellisinin sıfır karbon emisyonlu olmasını öngören kararnameyi imzaladı. Yunanistan'ın başkenti Atina'nın kuzeyinde meydana gelen orman yangınları kontrolden çıktı. Alevlerin yayılmasıyla beraber Attika bölgesinde binlerce kişi tahliye edildi. En az on iki kişi yaralandı. Atina Başsavcılığı ön soruşturma başlattı. Bültenimizi kısa dalgadan bir öneriyle bitiriyoruz. Genç Bilim'in bu bölümünde Doktor Emre Eren Korkmaz'ın konuğu Hitit Üniversitesi'nden Doktor Kudret Sezgin, arkeoloji ile pozitif bilimlerin ilişkisini anlatıyor. Kısa dalga nokta net adresimizden ve podcast platformlarından dinleyebilirsiniz.
Gözünüz kulağınız bizde olsun. Kısa Dalga Medya.